Hey Allah'ım ya. Ben bu arabayı nereye park ettim ya? Hah, şuradaymış. Nereye park ettim ben bu arabayı? Buraya ne ara park ettim ya? Allah Allah. Neyse o zaman gidelim. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Park, Parkland var burada. Nereden gidiliyor Parkland'a? Nereden gidiliyor lan? Şuradan gidiliyor galiba. Bu ne lan? Biri tır, tırı var birinin. Taç noktası. Taç noktası nere, neresi lan? S ne yazıyor? Kurt ya da parlant. Oğlum sürekli de parlant yazıyor ya. Neyse. Lan telefonum çalıyor ya. Bu telefon da ne bitmezmiş arkadaş ya. Allah Allah. Alo.
Alo.
Ha buyurun komutanım.
Sen e, dün bir şey bir şeyden söylemiştin. Bir tane kişi vardı. Onun ismini öğrenebildin mi?
Ha, ha komutanım siz şu e, şey diyorsunuz. Bir tane adam vardı beni arayıp tehdit ediyordu. Ha yok komutanım ya, onun ben ismini daha öğrenemedim. Ama öğreneceğim, siz merak etmeyin.
Tamam. Ben senin durumunu her zaman çözerim. Tamam mı?
Tamam tamam komutanım. Ee, şey, ben öğrendiğimde size haber vereceğim.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Tamam görüşürüz, bay bay. Aa, bu kim? Lan arabamı çalıyor. Lan gel lan. Arabamı çalıyor. Dur. Çalma dedim. Çalma lan arabamı. Lan yürü git. Çaldı gerizekalı ya. Arabasız kaldım ben lan, ne yapacağım? Neyse bir araba söylerim. Gelir arabam. Şuradan metrobüse binelim. O zaman.
Aa, bu ne lan? Nereye gidiyor lan bu? Aha. Gidiyoruz. Geldik mi? Ne oluyor ya? Lan oğlum. Dur telefondan birilerini arayacağım. Çekmiyor ya, Allah kahretsin. Çekmiyor. Nasıl yapacağım ben şimdi? Durmaz mı lan bu? Oğlum. Bu durmuyor. Dur dur dur. Hah, durdu ya sonunda. Şuranın ışığını kapatacağım ben. Yes, ışığı kapattım. Neyse. Gidelim biz o zaman. Aha, gene telefon çalıyor. Oğlum telefonla bir çalmasın lan. Bir de ben arayayım. Neyse. Alo. Alo, sen Arda gerizekalısıyla mı görüşüyorum? Lan sen o sen o dün adam değil mi? Dündeki dün konuştuğum adam değil misin lan? Evet, o benim. Maşallah zekan da çok güzel. Lan oğlum bak, beni sinir etme. Ee, gelirim sen, seni bulurum. Sonra senin varlığını bitiririm, tamam mı? Sen benim varlığımı nerede bitireceksin be? Senin yaptığın, senin yaptığın şeylerin hepsi yok benim. Senin yaptığın şeylerin hepsi benim. Yok benim arabam çalındı. Yok benim şey oldu. Yok bana bu oldu. Yok bana şu oldu. Lan bak, benim şeyim hakkında düzgün konuş ha. Sen benim hakkımda konuşamazsın. Konuşurum lan. Sen de kimsin? Sen kimsin yani? Sen kimsin? Ben kim miyim? Ulan benim e, komutanım var lan. Benim komutanım var. Ama senin adını öğrendikten sonra öğrendikten sonra senin adını seni bitireceğiz. Komutanımızla beraber. Siz beni bile bitiremezsiniz ya. Of. Ulan bir de oflama lan. Valla gelir seni bulurum ha. Ya yürü kapat ya. Yürü git ya. Lan kapat lan. Kapattı. Oğlum şu kim ya? Dur bekle. Bir tane. Bir tane hamburger istiyorum. Ver ben bana bir tane hamburger.
Tamam, yiyelim ben. Yiyelim o zaman. Ye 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 ye. Sağ ol dedik. Ye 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 ye. Tamam, benim artık gitmem lazım. Ben artık gidiyorum. Ben onun adını bulacağım lan. Brookhaven Airport. Airport. A- Airport ne lan? Ben bura uçak yeri mi lan? Bir dakika. Benim ha benim arkadaşım burada çalışıyordu lan. Bir dakika bir dakika. Benim arkadaşım burada çalışıyor. Ben şimdi o arkadaşımın bilgisayarından o şeyin, o beni arayanın şey bulabilirim. Kimliğini bulabilirim. İsmini falan bulabilirim. Onun ismini bulurum ben oradan. Ondan sonra da onun ismini bulduktan sonra da bu ne lan? Lan çık lan. Aa. Plane uçak diyor yani. Uçak mı lan plane? Benim İngilizcem de hiç yoktur ama. Neyse. Şuradan em, Ahmet arkadaşımı arayayım. Alo. Alo Ahmet, ne yapıyorsun? İyiyim Arda vallahi, sen ne yapıyorsun? İyi ben de vallahi havaalanına geldim. Ne yapacaksın lan havaalanında? Yoksa başka şehre mi gideceksin? Yok lan yok, öyle değil. Nasıl ya? Ya işte benim bizim bir arkadaşı burada çalışıyor ya. Evet. Ha işte onun yanına geldim ben. Ama o da yokmuş maalesef. Oo. İyi, nasıl gidiyor o zaman? E ya nasıl gitsin ki? Şey, arabam çalındı. Ne? Arabam mı çalındı? Kim üzerinden çalındı lan? Onu onu bulursam döverim ha. Ne oğlum, dur lan dur, sakin ol. Ya işte bir tane kız geldi. Ben dedim ona arabamı çalma dedim. O da zorla gitti çaldı yani. Aa, araba arabaya ihtiyacım varsa ben gönderebilirim ha. Bende bir sürü bende iki tane araba var. Ha, sende iki tane araba varsa o zaman düşünürüz ya, bir şey konuşuruz. Tamam orada o zaman bir ihtiyacın olursa şey falan. Durumun kötü olursa, para paraya ihtiyacın falan olursa beni ara. Ben zenginim biliyorsun. Aynen aynen biliyorum, evet. Neyse, eksik olma. Sen de görüşürüz, bay bay o zaman. Bay bay dayım, bay bay. Hadi bay bay. Ahmet de iyi ya.
Neyse. Gidelim biz. Gidelim, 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 gidelim. Of. Ah, çok uykum geldi ya. Şuraya yatsam mı? Oh ne güzel de yatılır lan burada şimdi. Ağacın hem ağacın altı. Yağmur mağmur yağarsa falan da şey olmaz. Neyse ben burada böyle oturayım yani. Bir şey olmazdı. Şöyle oturayım ya, yatayım yani. Neyse. Allah bismillah. Oğlum çok kötü rüya gördüm lan. Abo saat de daha birmiş lan, hiç olmamış ki. Neyse. Uf, oh. Vallahi çok kötü bir rüya gördüm ya. Neyse benim arabaya ihtiyacım var ya. Nasıl yapacağım? Ahmet'i mi arasam? <laughs> Yurt dışına gitsem ya. Yurt dışına gideceğim. Param da var zaten. Param var, evet benim param var. Neyse biz şuradan atlayalım o zaman. Oradan da yurt dışına gidelim artık ya. Vallahi çok yoruldum. Bu ülkeden yani Maraş'tan. Yani birazcık Maraş'tan sıkılmadım da yani birazcık ülkeleri gezerim. Bu ne lan böyle? Aa, Bodrum kat. Gidebiliyoruz mu Bodrum kata? Giremiyoruz. Ne var burada? Bir şeyler gözüküyor ama ne olduğunu bilemiyorum. Neyse biz o zaman e, şey gidelim. Benim param var zaten. Bir şey olursa falan silahımız da yanımızda. Yani bir şey olursa yani silahımız lan oğlum. Çekeyim lan silahı şimdi. Bir şey sanarlar. Biz uçağımıza binelim. Mutlu mutlu gidelim yani. Neymiş burası? Restoran. Aa tuvalet lan, oturma. Aa tuvalet varmış. Uçuyor şu anda uçak. Çok tuvaletim geldi ama yapacağım. Oh. Oh valla bütün herkes duydu herhalde benim. Neyse elimizi de yıkayalım, kendimize de bakalım. Ayna gözükmüyor ama. Işığı da kapatıp çıkalım. Oh be. Tamam bura pilotların olduğu yer. Neyse ben şuraya bir oturayım gidelim ya neyse. Şuraya oturup gidelim yani. Ah ben biraz şurada uyuyacağım.